Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi kanalından herkese sevgiler. Bu videomuzda sizlerle birlikte Konferans Ligi'ndeki temsilcilerimizden ilki olan Fenerbahçe'nin hem rakiplerini analiz edeceğiz hem de grubuna bakacağız. Rakiplerimizin artıları eksileri neler, hangi durumları ön plana çıkıyor, en iyi isimleri kimler gibi noktalara Opta verileriyle birleştirerek bakmış olacağız. Bulgaristan temsilcisi Ludogorets, Slovakya temsilcisi Spartak Trnava ve Danimarka temsilcisi Nordsjælland'la karşı karşıya gelecek. H grubunda temsilcimiz Fenerbahçe. Fikstürümüze bakacak olursak yirmi bir Eylül tarihinde Nordsjælland'ı kendi evimizde ağırlayarak başlayacağız karşılaşmalara. İkinci maçımızı Spartak Trnava ile deplasmanda beş Ekim tarihinde oynayacağız. yirmi altı Ekim'de ise Ludogorets ile evimizde oynayacağız. İkinci karşılaşmayı Ludogorets deplasmanında dokuz Kasım tarihinde çıkıyor olacağız. otuz Kasım'da Nordsjælland'la yine deplasmanda karşılaşan Fenerbahçe on dört Aralık'ta Spartak Trnava'yı evinde konuk edecek ve grup aşamasını tamamlamış olacak. Tabi buradaki fikstür avantajımıza bakacak olursak Spartak Trnava ile son maçı evimizde oynamak oldukça büyük bir avantaj. Ancak otuz Kasım gibi soğuk bir iklimde Danimarka'ya gitmek de bir dezavantaj olarak göze çarpıyor. Bunları belirtelim. İlk rakibimiz olan Ludogorets'i inceleyerek videomuza başlayalım. Geçtiğimiz sezon Bulgaristan Ligi'ni C S K A Sofya'nın bir puan önünde şampiyon olarak tamamlayan Ludogorets Şampiyonlar Ligi'ne birinci ön eleme turundan katılım sağlamıştı. Birinci turu ilk maçında Balkani ile eşleşen Bulgar temsilcisi Balkani'ye deplasmanda iki sıfır yenilmiş ancak kendi sahasında dört sıfırlık skorla rakibini mağlup etmeyi başarmıştı. İkinci turda ise Olimpia ile karşılaşan Ludogorets ilk karşılaşmada bir birlik beraberlikte sahasından ayrılırken deplasmana gittiği mücadelede doksan birinci dakikaya kadar yine skoru bir birde tutmayı başarmıştı. Ancak doksan ikinci dakikada Olimpia iki bir öne geçti. doksan beşte bir penaltı kazandı aslında Ludogorets, ancak bu penaltıyı doksan artı onuncu dakikada değerlendiremediklerini söyleyelim. iki birlik skorla turnuvaya veda ederek bir alt lig olan Avrupa Ligi'nde elemeye katıldılar. Üçüncü eleme turunda Avrupa Ligi'nde Astana'nın rakibi olan Ludogorets ilk karşılaşmaya deplasmanda iki bir kaybetmiş. İkinci karşılaşmada ise Astana'yı beş birlik skorla geçmeyi başarmıştı. Playoff turunda ise Ajax'la mücadele eden Ludogorets kendi sahasında dört bir mağlup olduğu Ajax'a deplasmandaki maçı ise bir sıfırlık skorla kazandıklarını belirtelim. on dört gol atıp on iki gol yedi Ludogorets bu sekiz karşılaşmada. Karşılaşmaların özelliğine bakacak olursak Ajax'ı yenmiş olması sizleri pek şaşırtmasın. Ajax'ın yedek ağırlıklı bir kadroyla sahaya çıktığını net olarak söyleyebiliriz. Balkani, Olimpia, Astana ve Ajax karşılaşmalarını inceleme fırsatımız oldu. Bu karşılaşmalardan detaylı bir analiz yapacak olursak Balkani'ye karşı ilk maçta hiçbir şey üretemediklerini ancak ikinci karşılaşmada tek kale oynadıklarını söyleyebiliriz. Ancak Balkani'nin defansif hatalarıyla goller bulduklarını da belirtmek gerekiyor. Olimpia karşılaşmasında ise defansif çok basit kişisel hatalardan goller bulduklarını söyleyebiliriz. Astana'ya karşı kendi evlerinde oynadıkları müsabakada çok ezici bir üstünlük ortaya koydular. Ancak duran top savunmasını hiçbir şekilde doğru olarak kurgulayamıyor Ludogorets. Bunu belirtelim. Yan toplar ve köşe vuruşlarından sıkça gol veya pozisyon verdiklerini söyleyebiliriz. Özellikle penaltı noktası üzerindeki oyuncuyu net olarak unuttuklarını söyleyebilirim. O noktaya kat edebilecek oyuncularımızla birlikte hem gol pozisyonu hem de goller üretebiliriz. Ajax'a karşı da yine hiçbir şey üretemeyen ve defansta kalenin önünden çıkışlarda top kaybıyla birlikte kalesinde pozisyon gören bir Ludogorets görmüştük aslında. Dediğimiz gibi Ludogorets'e ön alan baskısını, ön alan presini doğru bir şekilde yapabilirsek eğer ileriye doğru çıkışları oldukça zorlaşıyor, bunu belirtelim. Şu an aktif olarak devam eden Bulgaristan Ligi'nde altı maça çıkan Ludogorets on iki puanla beşinci basamakta yer alıyor ancak iki maçı eksik olduğunu söyleyebiliriz. Plovdiv ise yirmi iki puanla lider durumda yer alıyor. dört üç üç formasyonunu benimseyen Ludogorets'te kalede Şuluga, sol bekte Heister, sağ bekte ise Vitri yer alırken stoper ikilisini ise Verdon'la Schundberg sağlıyorlar. Orta kısma baktığımızda Piotrowski sol tarafta, Yordanov sağ kısımda, Gonçalves ise orta bölgede yer alırken Tekpetey sol tarafta, Vida da sağ kanatta yer alıyor. Forvet noktasında ise Rıvan'ı görmekteyiz. Ancak dört üç üç formasyonunu dört iki üç bir formasyonuna da maç içerisinde sürekli dönüştürdüklerini söyleyelim. Maç başı ortalama on altı şut kaleye gönderen Ludogorets'te bu şutlardan yedi adedinin isabetli olduğunu söyleyebiliriz. Maç başı ortalama çok fazla şut denediklerini belirtelim. Özellikle ceza sahası dışından sürekli olarak şut deneyen bir ekip olduğunu da belirtmemiz gerekiyor. Şu ana kadar oynadıkları müsabakalarda iki nokta bir X G yani gol beklentisi ürettiklerini de eklememiz gerekiyor. Maçlarında ortalama altı bin altı yüz seyirci bulunduğunu söyleyebiliriz. Tam kapasiteyi Avrupa maçlarında dolduruyor Ludogorets seyircisi, ancak Fenerbahçe bu tarz tribünlerde baskı yiyecek bir ekip değil. Fenerbahçe'nin tribün baskısına hiçbir şekilde düşmeyeceğini düşünüyoruz. Hem deplasmanda hem de evimizde Ludogorets'e karşı bana göre çok çok baskın bir oyunda galip gelecektir Fenerbahçe. Takımda en çok gol atan isme baktığımızda Tekpetey, sol kanatta oynayan oyuncunun yedi golle gol kralı olduğunu söyleyebiliriz. Forvet'te oynayan Ruvan ise iki asistle takımın en çok asist yapan ismi konumunda yer alırken Şimon Suluga ise dört yüz elli dakikayla en çok forma giyen isim olarak göze çarpıyor. Ludogorets incelememizi bu noktada sonlandırıyoruz ancak şu bilgileri de paylaşmamız gerekiyor. Ludogorets sağ ve sol kanatlardan çok aktif ve hızlı bir şekilde organizasyon geliştirebiliyor. Genellikle kontra atak pozisyonları denediklerinde söyleyebiliriz. Uzaktan şutları az önce belirtmiştik ancak defanstan çıkışlarda oyun kurulumunda çok büyük eksiklikleri olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin ön alan presini etkili bir şekilde yapmasıyla belki serbest vuruşlar, belki kornerler kazanarak duran topları da etkili kullanmasıyla Ludogorets'i rahat bir şekilde geçmesini tahmin ediyorum diyeyim ve Spartak Trnava'ya geçiş yapalım.
Spartak Trnava Konferans Ligi'ne ikinci ön eleme turundan, yani Fenerbahçe ile aynı noktadan dahil olmuştu. Burada Auda'yı toplam skorda beş iki ile geçmiş olduklarını söyleyebiliriz. Polonya temsilcisi Lech Poznan'la daha sonra eşleşen takım deplasmanda iki bir mağlup olmasına karşın kendi sahasında üç birlik skorla galibiyete uzanmış ve son olarak da Ukrayna temsilcisi Dnipro'yu bir bir berabere kalmıştı. Kendi sahasında, deplasmanda ise yine bir bir biten maçın sonunda uzatma dakikalarında iki bir ile geçmeyi başarmış ve gruplara kalmıştı. Bu karşılaşmalarda on iki gol atıp yedi gol yediklerini söyleyebiliriz. Savunma zafiyeti belli seviyede olan bir ekip olduklarını belirtelim. Spartak Trnava'nın onların da yine Ludogorets gibi geriden oyun kurma noktasında çok büyük sorunlar olduğunu söyleyebiliriz. Ancak kalecileri genellikle pas yerine uzun topla çıkmayı tercih ediyor. Sağ kanattaki oyuncularına oyunu açtıklarını ve oradan oyun kurulumu sağladıklarını söyleyebiliriz. Lech Poznan karşılaşmasında basit Lech Poznan savunma hataları sayesinde goller bulduklarını da belirtelim. Dnipro karşılaşmasında ise Dnipro'nun forveti eğer biraz daha becerikli olsa muhtemelen şu an karşımızda Trnava değil farklı bir ekip olacaktı diyebiliriz. Auda karşılaşması ile ilgili maalesef ne veri ne de görüntü bulma şansım olmadı, onu belirteyim sizlere. Kendi liglerine çok da iyi başlayamadıklarını belirtebiliriz. Spartak Trnava'nın beş karşılaşmada almış oldukları bir galibiyet, iki beraberlik ve iki mağlubiyetle birlikte toplamda beş puan topladılar. dört gol atıp beş gol yediklerini de belirtelim. Kendi liglerinin çok da kaliteli olmadığını düşünürsek eğer ne hücum kurgusunda ne de defansif kurguda net bilgiler sağlayamayız. Ancak Spartak Trnava'nın dediğimiz gibi çok da iyi bir ekip olmadığını net olarak söyleyebiliriz. dört üç üç formasyonunu benimseyen Spartak Trnava'da kalede Takaç yer alırken sol bekte Mikovic, sağ kısımda ise Kostrana yer alıyor. Stoper ikilisini ise Stetina ile Kosa sağlıyorlar. Orta sahada ise bir merkez orta saha oyuncusu, iki de merkez defansif orta saha oyuncusuyla oynamaya dikkat ediyorlar. Bukata burada sağ kısımda defansif orta saha iken Prochaska ise sol kısımdaki defansif orta saha rolünü üstleniyor. Zeljkovic ise biraz daha ofansif forvet arkası yönünde yer alan isim olarak göze çarpıyor. Sağ kısımdaki Ofori en çok dikkat etmemiz gereken isimlerden biri iken soldaki Daniel'e de yine aynı şekilde dikkat etmek gerekiyor. Forvet noktasında ise Jurisin yer alıyor. Kendisiyle ilgili bilgileri de az sonra sizlerle paylaşacağız. Maç başı ortalama kaleye on beş şut gönderdiğini söyleyebiliriz Spartak Trnava'nın, ancak bu şutlardan yalnızca beşi isabetli oluyor. beş isabetli şuttan da veriye bakacak olursak çok da iyi bir X G üretebildiklerini söyleyemeyiz. Maç başı ortalama bir nokta altı X G üreten takımın çok iyi bir şut yüzdesi yok açıkçası. Kaleye gönderdikleri isabetli şutlarda da çok hafif düzeyde yumuşak şutlar olduğunu belirtebiliriz. Kendi sahasında ortalama on dört bin kişi gibi bir seyirciyle oynayan Spartak Trnava'da seyirci baskısının belli seviyede olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Avrupa maçlarına özellikle ilgi gösteriyor Spartak Trnava taraftarı. Bunları belirtelim sizlere. Jurisin, Daniel ve Stetina üç golle gol kralı mevkisinde yer alırken Dikovic ise yapmış olduğu iki asistle birlikte takımın en çok asist yapan ismi olarak göze çarpıyor. Bu bilgileri de sizlerle paylaşarak Nordsjælland'a, Danimarka temsilcisine geçiş yapalım. Fenerbahçe'nin rakibi olan Nordsjælland ise geçtiğimiz sezonu Kopenhag'ın arkasında ikinci basamakta tamamlamıştı. Playoff aşamasında elli beş puanla ikinci olarak Konferans Ligi'ne üçüncü eleme turundan katılım sağlamaya hak kazandılar. Burada Steaua Bükreş'te deplasmanda sıfır sıfır berabere kalan takım kendi sahasında ise iki sıfırlık skorla galip gelmeyi başararak Steaua Bükreş'i elemişti. Playoff maçında ise Partizan'ı kendi sahasında beş sıfır gibi net bir skorla geçmeyi başarmış. Rövanş karşılaşmasında deplasmanda ise yine bir sıfırlık skorla galibiyete uzanmıştı. sekiz gol atıp hiç gol yemediklerini belirtelim. Bu istatistik oldukça önemli. Çünkü Nordsjælland kendi liginde belli seviyede gol de yiyen bir ekipken Avrupa'da herhangi bir gol yememesi gerçekten şaşırtıcı diyebiliriz. Şu ana kadar aktif devam eden Danimarka Ligi'nde ise Kopenhag'ın arkasında on altı puanla ikinci basamakta yer alıyorlar. Oynamış olduğu yedi karşılaşmada bu karşılaşmalarda on dokuz gol atıp altı gol yediklerini de belirtelim. Hücum noktasında oldukça başarılı bir ekip Nordsjælland, ancak defansif noktada da sıkı durabilen tam bir kuzey ekibi diyebiliriz. Biliyorsunuz ki temsilcilerimize kuzey ekipleri oldukça zorlu gelir. Onlarla baş edebilmek bizleri oldukça zorlar. Özellikle soğuk iklimlerde onlarla karşılaşmak bir dezavantaj olabilir. Fenerbahçe'de bu dezavantajı maalesef ki yaşayacak gibi duruyor. dört üç üç formasyonunu benimseyen Nordsjælland'da ise kalede Hansen yer alırken sol bek mevkisinde Friis'de, sağ bekte Villadsen yer alıyor. Stoper ikilisinde Nagalo ile Hansen oynuyor. Orta sahada Svensson, Tverskov ve Diomande yer alırken sağ tarafta Antman, sol tarafta Osman ve ileride ise Ingvartsen forma giyiyor. Bunu belirtelim. dört üç üç formasyonunu genellikle hücum planında çizen bir takım olduklarını söyleyebiliriz. Ancak defansif kurguya geçtiklerinde beşli savunma noktasında Tverskov'un da defansın arasına gelerek beşli bir kurgu oluşturduğunu ve oyun kurulumunda kaleciden pası genellikle topladığını, sol ve sağ kanat mevkisindeki oyunculara açtığını söyleyebiliriz. İzlemiş olduğum maçlarda Ingvartsen'in tıpkı bir Benzema gibi, tabii ki onun seviyesinde değil ancak orta sahaya yaklaşarak top alıp kanatlarını arkaya kaçırıp ara pasları aktardığını inceleme fırsatım oldu. Bu sebeple Ingvartsen'e ön pres yapmaya çalışan defans oyuncularımızın oldukça dikkat etmesi gerekiyor. Stoperlerimizi ona baskı yaparken çok öne çekmemek gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi defans arkasında sol ve sağ kanattan iki hızlı oyuncuyla birlikte akın yaptıklarını söyleyebiliriz. Maç başı ortalama rakip kaleye on üç şut gönderdiğini söyleyelim Nordsjælland'ın ve göndermiş oldukları bu on üç şuttan beş tanesi isabetli oluyor. Ancak bu beş isabetli şutun çoğunlukla golle tamamlandığını söyleyebiliriz. Şu ana kadar oynamış oldukları karşılaşmalarda iki nokta beş X G gol beklentisi ürettiklerini de söyleyebiliriz.
dört bin yedi yüz kişilik bir kapasiteyle oynayan Nordsjælland dört bin altı yüz elli beş kapasitesinin aslında tümünü dolduruyor diyebiliriz Avrupa'da, ancak çok büyük bir tribün baskısı olmadığını söyleyebiliriz. Danimarka temsilcilerinin genellikle tribünleri yüksek seviyede, yüksek eforda olur ancak Nordsjælland bu ekiplerden biri değil. Onu net olarak söyleyebilirim. Ingvarsson gol kralı sekiz golle birlikte, onu söyleyelim sizlere ve az önce belirtmiştik, sol kanat mevkisinde oynayan Osman ise dört asistle takımın en çok asist yapan ismi olarak göze çarpıyor. En çok forma giyen ismi ise altı yüz otuz dakika ile birlikte kalecileri Hansen. Kalecileri Hansen'in de oldukça başarılı bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Savunma arkası koşularda ileriye doğru çıkmaktan çok çekinmeyen, stoper gibi oynayan, libero gibi oynayan bir kaleci olduğunu söyleyebiliriz. Ancak defansif zafiyetleri belli seviyede bulunuyor Nordsjælland'ın. Bunlar nedir? Sol tarafta yer alan Freeze, yani bizim sağ kanattan hücum edeceğimiz noktada Freeze'in ağır kaldığını söyleyebiliriz. Özellikle sağ taraftan yapacağımız akınlarda Freeze'in arkasını sıkça kullanabiliriz. Ancak burada Nagalo Freeze'e oldukça yakın oynuyor. Bu noktaya da dikkat etmemiz gerekiyor. Fenerbahçe'nin üç rakibine göre de çok daha iyi bir ekip olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Hem istatistiksel hem de verisel olarak umuyoruz ki temsilcimiz hiçbir rakibine karşı herhangi bir sorun yaşamadan galibiyetleriyle birlikte hem ülke puanı kazandırarak hem de daha büyük bir noktaya, daha ilerilere gidebilerek grup aşamasını tamamlayacaktır diyelim ve temsilcimize geçiş yapalım. Bir de Fenerbahçe'yi inceleyelim. Temsilcimiz Fenerbahçe'de bu sezonu erken açan takımlardan biriydi. Konferans Ligi elemelerine ikinci turundan başlayan Fenerbahçe Zimbru'yu deplasmanda dört sıfır, kendi evinde ise beş sıfırlık skorlarla geçmeyi başarmış. Üçüncü tur maçında ise Maribor'la eşleşmiş. İlk karşılaşmayı evinde üç bir, deplasmanda ise üç sıfırlık skorlarla kazanmayı başarmıştı. Playoff'ta ise Hollanda temsilcisi Twente'yi birçoğunun zorlanacağını beklediği mücadelede evinde beş bir geçmiş, deplasmanda da bir sıfırlık skorla mağlup etmeyi başarmıştı. Fenerbahçe bu eleme maçlarında yirmi bir gol atıp iki gol yediğini söyleyebiliriz. Bu muhteşem veriyi sizlerle paylaşmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum. Fenerbahçe Avrupa'da oynadıkları mücadelelerde Twente'nin güçlü bir ekip olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Tabii ki Zimbru belki, Maribor belki belli seviyenin altında, ancak Twente'ye karşı da iki karşılaşmada altı gol atıp bir gol yemiş bir takımdan bahsediyoruz. Fenerbahçe'nin hem hücum kurgusu hem de savunma kurgusu bu sezon oldukça başarılı ilerliyor diyebiliriz. Şu ana kadar aktif olarak devam eden Türkiye Süper Ligi'nde ise üç karşılaşmaya çıktı Fenerbahçe. Bu üç maçın tamamını kazanırken beş gol atıp bir gol yediğini görüyoruz. Maç eksiğiyle dokuz puanda bulunuyor Fenerbahçe. Tabii ki bu karşılaşmalar bazı anlarda skoru, yani rakibi açmakta oldukça zorlandığını gördük. Ancak burada da kaliteli ayakların Dzeko gibi, Tadic gibi, Szymański gibi isimlerin oldukça önemli olduğunu, neden bu takıma katıldıklarını da görmüş bulunuyoruz.
Farklı formasyonları benimseyen Fenerbahçe'de en önemli formasyon zannediyorum dört iki üç bir formasyonu olarak göze çarpıyor. Kalede artık Livakovic'in net olarak yer almasını bekliyoruz. Sol bek mevkiinde Ferdi Kadıoğlu yer alırken stoper ikilisini ise Djiku ile Becao'nun oluşturmasını bekliyoruz. Sağ bekte ise Osayi Samuel'in yükselen formuyla o tarafı tamamen artık kapmasını düşünüyoruz. Orta noktada ise İsmail defansif orta saha özelliğiyle yer alacakken Fred ise onun yanında sekiz numarada oynayacak. on numarada Szymański yer alırken sol tarafta Tadic, ön tarafta da Dzeko yer alıyor. Sağ tarafta Ryan Kent de yer alabilir ancak İrfan Can Kahveci de yükselen formuyla o noktada yer alabilir. Bunu da belirtebiliriz. Fenerbahçe maç başı ortalama rakip kaleye on yedi şut gönderirken bu şutlardan yedi tanesinin kaleye isabetli gittiğini söyleyebiliriz. Maç başı ortalama iki nokta dört x üreten temsilcimiz oldukça başarılı bir hücum performansı sergiliyor. Bu sezon ortalama otuz üç bin kapasiteyle oynayan Fenerbahçe'nin Avrupa maçlarında tam dolu bir tribünle sahaya çıkmasını bekliyoruz. Tabii ki tribün baskısı bizler için oldukça önemli. Biliyorsunuz Saracoğlu yeni ismiyle Atatürk Stadyumu ne kadar kalabalık olursa, ne kadar rakip baskı altına alırsa o kadar başarılı olacaktır temsilcimiz. Takımın en çok gol atan ismi ise yeni transfer Edin Dzeko atmış olduğu beş golle en ön plana çıkan isim. Avrupa'da da bizlere yine zorlandığımız noktada kilidi açarak Avrupa'da neden bu kadar başarılı bir forvet olduğunu bizlere izletecektir. Edin Dzeko asist noktasında ise Szymański yapmış olduğu dört asistle hem gol hem de asist noktasında en öne çıkan isimlerden biri. yedi yüz yirmi yedi dakika süre alan İsmail Yüksek ise takımımızda en çok forma giyen isim olarak göze çarpıyor. Umuyoruz ki temsilcimiz Fenerbahçe hiçbir takıma karşı sorun yaşamadan başarılı bir şekilde grup aşamasını atlatacaktır. Az önce incelediğimiz rakiplerden hiçbiri bizden güçlü değil, hatta bize denk dahi değil. Onu net olarak söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin burada belki Nordsjælland'a karşı bir nebze olsun zorlanabileceğini düşünüyorum. Ancak diğer rakiplere karşı çok çok büyük avantajımız olduğunu söyleyebilirim. Hem Spartak Trnava hem de Ludogorets'e karşı hata yapmadığımız takdirde çok başarılı bir grup aşaması tamamlayarak, grubu lider tamamlayarak çok iyi noktalara ilerleyebiliriz. Ben Fenerbahçe'nin bu sezon Konferans Ligi'nde eğer zorlu bir rakiple eşleşmezse çeyrek finalleri, yarı finalleri çok net olarak görebileceğini düşünüyorum. Ancak birlikte izleyip göreceğiz Fenerbahçe Avrupa'da neler yapabiliyor. Bu bilgilerin ardından da Fenerbahçe'nin rakip analizi videosunu noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok geniş bir video oldu, uzun bir video oldu. Bu dakikaya kadar bizleri izleyen herkese de ayrıca teşekkürler. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bizlere destek vermeyi, videodan memnun kaldıysanız bir like atmayı da unutmayın lütfen. Yorumlarda düşünce ve görüşlerinizi de paylaşabilirsiniz diyelim. Yeni videolarda görüşünceye dek temsilcilerimize başarılar dileyerek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.